Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere tek hamurdan iki çeşit poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten yumuşacık ve harika oldular. Görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten muhteşem oldu. Çocuğumuzun beslenme çantasına koyabileceğimiz misafir sofralarımızı, kahvaltı sofralarımızı süsleyecek bir lezzet, inanın muhteşem oldular. Evet, daha fazla sözü uzatmadan tarifime geçiyorum arkadaşlar. Bu tarifte ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, yepyeni tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yoğurma kabımızın içerisine yarım su bardağı eritmiş olduğum tereyağı koydum. Üzerine bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Suyumuzun ılık olması önemli arkadaşlar. Mayalanmanın daha çabuk olması için bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant maya ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdık arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı yoğurt ilave ettim. Tekrardan çırpıyorum. 2 adet yumurtamı ilave ediyorum. Yumurtanın sarısının tekini üzeri için ayırdım. Bu şekilde sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdık ve unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş koymak suretiyle yoğurma işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Evet, unumuzu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Toplamda 8 su bardağı un ilave ettim. Fakat unumuzun markasına ve yumurtamızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebileceği için unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde koymamızda fayda var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını gerçekten harika oldu. Eğer çok yapışırsa elinize arkadaşlar, yarım çay bardağından daha az sıvı yağdan yardım alıp hamurumuzu yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Evet, bu şekilde hamurumu yoğurdum, üzerine örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık, muhteşem bir hamur elde ettik. Bu şekilde tezgahımızın üzerine boşaltıyorum ve avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturacağım arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi dokusundan, lezzetinden, kıvamından emin olmadığım hiçbir tarifi kanalımda paylaşmıyorum arkadaşlar. Kanalımdaki tarifleri gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Evet, hamurumdan parçalar kopartıp avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum arkadaşlar. Hamurumuz gayet yumuşak ve çok güzel bir kıvamda olduğu için dinlenmeye bırakmıyorum. Hemen bezelerimizi alıp poğaçalarımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, burasını hızlandırılmış bir şekilde geçtim. Videomu daha fazla uzun tutup sizi bunaltmamak adına bezelerimi hazırladım arkadaşlar. İçerisine ben beyaz peynir ve kaşar peynir ilave ettim arkadaşlar. İki çeşit peynirden yaptım. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Evet, şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar bezelerimizi hafifçe açıyoruz.
İçerisine koyup tekrar beze yapıyoruz ve bu şekilde şekiller veriyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün bezelerimiz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten hamurumuz çok güzel oldu. Bir de yapma süresi olduğu için gayet güzel oldular. Tepsi mayası almaya bile gerek duymadan hemen soğuk fırınıma 180 derecede ayarladığım fanlı olacak şekilde pişmeye gönderdim. Evet, şekilde gördüğünüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrar gösteriyorum anlayabilmeniz adına. Önce 4 parçaya bölüyoruz. Sonra 4 parçaya böldüğümüz bezeleri tekrardan 2 parçaya ayırıyoruz ve şekilde görüldüğü gibi süslemeler yapıyoruz. Gerçekten yumuşacık ve muhteşem oldu arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yepyeni tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 21 Şubat'ta bir yılımı dolduruyorum. İnşallah nice nice yıllara diyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel yıllarda hep beraber büyümek dileğiyle bana yorumlarıyla, beğenileriyle, o güzel mesajlarıyla destek veren tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi bir borç biliyorum arkadaşlar. Evet, poğaçalarımız hazır. Hemen üzerine ayırmış olduğum yumurta sarımı ilave ediyorum. Güzelce sürüyorum her tarafına arkadaşlar. Fırınıma göndereceğim diyorum. Tepsi mayası almaya gerek yok. Gerçekten hamur muhteşem oldu. İçine koymuş olduğum yoğurt da ayrı bir yumuşaklık verdi arkadaşlar. Bu da bir püf noktası olsun. Gerçekten poğaçalarımıza yoğurt çok güzel yakışıyor ve gerçekten muhteşem bir kıvam elde etmemizi sağlıyor. İlk defa denedim ben yoğurtlu poğaça yapmayı ama gerçekten çok güzel sonuç aldım. Sizin de kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Arada dil sürçmelerim oluyor arkadaşlar. Şimdiden çok özür diliyorum. Evet, ilk tepsimi yaptım, fırınıma gönderdim ve ikinci tarifime geçiyorum arkadaşlar. Yine bezemizi aldık, güzelce açtık arkadaşlar. Hamurumuzun bir tarafına bu şekilde görüldüğü gibi çizikler attık ve güzelce katlıyoruz ve bunu da bu şekilde görüldüğü gibi katlayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarifte iki tepsi poğaça elde ettim. Eğer çok geleceğini düşünürseniz katlarıyla çoğaltıp azaltabilirsiniz malzemeleri. Ben iki tepsi yaptığım için tepsinin birini buzluğa attım arkadaşlar. Gerçekten çıkarıp gönül rahatlığıyla istediğiniz zaman ısıtıp yiyebilirsiniz. Hatta bu hamuru akşamdan mayalayıp sabah kalkıp taze taze de yapıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz çiziklerimizi atıyoruz. İçerisine peynirimizi ilave ediyoruz. Güzelce katlıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tepsi mayası almasına gerek duymadım. Gerçekten hamurum çok güzeldi. Çok güzel sonuçlar aldım.
Hızlandırılmış bir şekilde tarifime devam ediyorum arkadaşlar. Bunları da bu şekilde kaşarlı peynirli yapmak istedim. Yine şekilde görüldüğü gibi katlıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, üzerine yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Güzelce her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz ve 180-200 derece fırında pişmeye bırakıyoruz. 20 dakikada pişecektir arkadaşlar poğaçalarımız ama fırınımızın kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için yine kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, ikinci tepsi poğaçalarımız hazır. Bu şekilde çeri domatesleriyle süsleme yaptım. Gerçekten görselliği kadar lezzeti de güzel oldu arkadaşlar. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, görüyorsunuz poğaçamızın son hali. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıktı. Gerçekten harika oldular. Yumuşacık oldular. Bir tarifim daha sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.